Selamünaleyküm hepiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Petkim'le başlıyoruz. dört seksen altı bir destek. Bu nokta beş seksen dokuz önemli bir nokta. Direnç olarak da altı seksen dört noktası önemli. Net Holding'de S M A'nin sekizlisinden dönüş olmuş. Bu noktanın üstünde kalmış. dört seksen iki. Bunun için iyi. Burada bir beş otuz beş, beş otuz sekiz bir direnci var. Onu kırarsa güzel olacaktır. Global yatırıma bakıyoruz. dört doksan beş bir desteğimiz var. Bu noktanın üstünde güçlü beş yetmiş altı. Hedef olaraktan da yedi elli üç. Yani direncini kırmış. Zaten uyarısını yapmıştık. Endeks bozduğu için iki elli. Bunun üzerinde iyi oldu kalması. üç otuz sekizlerde bir direnci bulunmakta. Evet, Afyon'da endeksin bozmasıyla kötü noktaya gelmiş. Şöyle dört doksan bir e, direncimiz var. Bunun üzerine çıkmadığı sürece hedefi belli değil. Onun dışında beş kırk yedide bir hedefi var. Kerevitaş'ta beş otuz sekizin üzerinde kalmış. Direncin desteğine geri gelmiş. Burada altı on üçteki satıcı baskısını kırarsa onun için iyi olacaktır. Uluğun da hareket pek başarılı değil. on üç sıfır sekizlerde bir desteği bulunmakta. on dört yetmişin üstünde durduğu için çok bir sıkıntı yok. Onun dışında hedefi yirmi üç on altı. Hedef girişimde direncimiz üç doksan, desteğimiz üç doksan, direncimiz ise dört seksen altı. Bunun üstünde kapanışlar devam ettiği sürece beş seksen altılara bir hedefi bulunmakta. Türk Traktör'de e, destek noktamız yüz seksen bir, hedef noktamız ise direncimiz güzel, başarılı bir gidiş var. iki yüz elli bir nokta altı. Galatasaray'da üç otuz birde bir desteğimiz var. dört elli altıda ise bir direncimiz var. Bunun üzerinde kaldığı sürece onun için iyi olacaktır. Vertu'da burada bir desteğimiz var. yirmi iki yetmiş, yirmi iki seksen iki. Burada bir direncimiz var. otuz iki on. Bu noktayı kırarsa bir hareket olma şansı var.
Şişede burada bir desteğimiz var. altı kırk, altı kırk seviyesinde. Şu noktanın üzerinde kalması iyi. yedi kırk iki. Bu noktayı kırarsa buradaki hedef olan sekiz ona gitmek isteyecektir. Avot'ta düşen, düşeni kırmış görüntüsü var. Komple hareket oluşmuş. Şu noktanın üzerinde kapanış yapması lazım. on yetmiş dört. Eğer onu yapabilirse burada hedefi on beş doksan üç. Nurol Gayrimenkul'e bakıyoruz. Burada e, destek olaraktan çalışan on iki kırk ikimiz bulunmakta. Yani daha çalışmamış tabi. Şöyle ki on beş yetmiş beş noktasının üstünde kaldığı sürece hedef olaraktan da on dokuz buçuklar bulunmakta. Alkar'da destek noktamız üç yüz elli iki. Bunun üzerinde kırmış. Destek olarak yine kullanıyor. dört yüz altmış birde bir hedefi var. dört yüz altmış biri kırarsa, yani direnci var. dört yüz altmış biri kırarsa biraz toparlanma olacaktır. Gübrede eski trendin direncine değmiş. altmış üç, altmış iki ellilerde, pardon altmış iki yetmiş beş noktası, altmış iki yetmiş beşlerde bir desteği bulunmakta. Burada direnci olaraktan gözüken yüz on dörtler var. Bakap'tayız. Bakap'ın burada bir yirmi dört otuz dörtte bir desteği var. Direnç olmuş şu anda. Bu noktayı tekrardan kırarsa kendini toparlayacaktır. Burada yirmi yedi yetmiş dörtte bir hedefi bulunmakta. En kötü ihtimalle de on beş liralar bulunmakta. Martı'da destek noktamız burası iki on dokuz. Bu iki on dokuz noktasının üzerinde kalmak zorunda. Burada bir hedefi var. iki seksen dokuzda bir hedefi var. İlerleyen süreçlerde izleyerek görebiliriz. Doğutaş Mobilya'ya bakıyoruz. Doğutaş da desteğini kırmış. iki yetmiş dört. Ee, bunun üzerine gelmesi şart artık. Ee, Onun dışında şu noktaya iki doksan iki noktasına bir atılımı sağlamlaştırması lazım arkadaşlar. Merko'ya bakıyoruz. Merko da yine desteği kırmış söylediğimiz gibi. Şu nokta önemli. yedi on yedi. Bu yedi on yedi noktasının üzerinde kaldıkça on ikilere doğru gidecektir. Koza'ya bakıyoruz. Koza da bu destek noktasının altında kalmış. E, tabii bu en kötü ihtimallerin olduğu destek değil de normal bir destek on üç yetmiş beş. Bunun üzerinde kaldığı sürece çok bir sıkıntı yok. Şöyle bir on yedi altmış altıya bir hedefi var. Onun dışında on beş seksen dört seviyesinin üzerinde kalması gerekmekte. Ostim'e bakıyoruz. Ostim de burada bir destek altında kalmış. Şöyle ki iki altmış altı seviyesi yine buraya gelmiş olduğu için bir sorun gözükmüyor. Onun dışında üç elli sekizlerde bir hedefi bulunmakta arkadaşlar. Sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Hisselerimiz bitti. Ben şimdi sizlere e, takip listemi paylaşacağım. Evet. Buradan takip listeme bakabilirsiniz. Yarın üzerinde bakacağım, üzerinde olacağım hisseler bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.